Kanka ödevlerin yarına kadar yetişmesi gerektiğinin ben de farkındayım. Yoksa Sadık Hoca canımızı okur ama nereye koydum bilmiyorum defteri. Çıldıracağım şimdi ya. Efendim? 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 Sen ödevlerini yaptın mı? Sadık Hoca yapmayanları bırakacakmış diyorlar. Efendim? Efendim? Efendim diyorum. Efendim? Allah'ım çıldıracağım ya. Kanka benim kapatmam lazım, annem bağırıp duruyor. Efendim? Efendim anne, efendim. Bir de bu açıdan deneyelim bakalım. Efendim? Anne bana sesleniyorsun ama sana cevap verdiğimde bana asla cevap vermiyorsun. Benimle alay mı ediyorsun yoksa beni duymamazlıktan mı geliyorsun anlamıyorum. Sana diyorum anne, beni duymuyor musun? Sana diyorum hey, sana diyorum. Anne? Anne! Anne bir cevap ver. Kime ne anlatıyorum ben ya? Bana seslenmeyi bırak da şu işimi halledeyim artık, yeter ya. Sesini kes ve işimi halletmeme izin ver. Ne dedin sen? Şimdi sana icabını bildireceğim. Ha**tir. Oh, korkuttun beni anne. Ne istemiştin?
Yüzüme söyle.
Neyi söyleyeceğim?
Az önce ettiğin kelimeyi yüzüme söyle dedim sana.
Anne neyi söyleyeceğim? Ben bir şey söylemedim ki.
Sana dedim ki yüzüme söyle.
Neyi ya?
Seni korkak, yüzüme söylesene.
Anne ben bir şey söylemedim valla.
Aa! Söyle.
Neyi söyleyeceğimi bilmiyorum anne.
Söyle.
Neyi söyleyeceğimi bilmiyorum anne.
Söyle dedim sana.
Gerçekten bilmiyorum.
Söyle.
Tamam, ne söylediysem özür dilerim. Lütfen beni affet.
Tamamdır, özür kabul edildi. Bunu görmezden sayabilirim. Affedildin, sorun yok.
Tamam, eğer affettiysen elini boğazımdan çeker misin lütfen?
<laughs> Haklısın.
Bunu neden yaptı ki? Tekrardan deneyelim bakalım.
Fırat!
Efendim?
Fırat!
Efendim? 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 Hadi ama anne, sana sesleniyorum ama beni duymuyorsun. Yeter artık. Bir cevap vermen yeterli. Tek yapman gereken şey beni duyduğunu söyle. Hadi ama yarınki ödevim için defterimi bulmam gerekiyor. Yoksa yurtta kalacağım. Kadın beni çileden çıkartacak. Yeter artık, benimle uğraşmayı bırak ya. Bırak. Kapat o lanet olası çeneni.
Ne dedin sen?